Saçım gerçekten kısalmış ama. Çok garip. Neyse. <laughs> Şimdi duşa giriyorum. <laughs> Duştan çıktım. Hemen aklıma bir şey geldi. Şarjım bitmeden onu bir anlatayım dedim. Ama bitiyor. İlk olarak ben mesela şey yapmak istiyorum. Çok uzun zaman önce şey demiştim. Çok hızlı konuşuyorum biliyorum ama şarjım bitecek. Şimdi aklıma geldi duştayken. <laughs> Acaba şey mi yapsam? Hani Melisa ile bir hafta gibi bir şey. Yani çok cheesy bir başlık oldu ama mesela bir hafta sosyal medyasız ya da bir hafta başka bir şey. Siz bu bir hafta boyunca benim ne yapacağımı, hani benim yapacak bir şey, bana yapacak bir şey fikri verebilir misiniz? Mesela sosyal medyasız bir hafta ya da raw vegan bir hafta ya da işte benim aklıma gelmiyor. O yüzden sizin eğer aklınıza bir şey geliyorsa öyle bir seri mi diyeyim artık ne diyeyim, öyle videolar yapmak istiyorum. Bu bir. Yani eğer fikriniz varsa aşağı bırakın çünkü gerçekten bir anda böyle duşta aklıma geldi. <laughs> Gerçekten çok böyle hoşuma gitti bu fikir. İkincisi de bildiğiniz Türk vlogger var mı? Gerçekten vlog çeken var mı? Birkaç küçük kanal biliyorum. Bir de hani Ekin Kollama, Polina ve o tür kanalları biliyorum. Ama bunlar dışında bildiğiniz ve sevdiğiniz vlog kanalı var mı? Varsa kimler? Merak ediyorum. Bu arada ay çok korktum. Bir dakika şöyle yapayım. Saat şu an 11'i, 11.30 gibi bir şey. Elektrikler gitti. Dur şunu nasıl ayarlayacağım. Elektrikler gitti, o yüzden <laughs> ışığım yok ama kar yağıyor. Neden elektriklerin gittiğini anlayamadım. Böyle bir anda her şey kapandı, böyle ışıklar falan. Şarjım da sıfır yani. Şu an telefonum şarjı. Bir baktım böyle havaya sapsarı görünüyor. Böyle ilginç bir şey. Dışarıya baktım. Acayip kar yağıyor şu an. Görünüyor mu acaba? Bakın. Mükemmel. Bir dakika. Çok güzel. Dışarı çıkmak istiyorum şu anda. Umarım yarın okula giderken değil de umarım yarın hava böyle olur. Dışarıda çok şey yaparım. <laughs> Ben uyuyamam yalnız şu an. Yok ama şarjım bitti, %13. Bu eski telefonumla şu an ışık tutuyorum kendime. İnanmıyorum. Yalnız bu hava yarın da mutlaka böyle olmalı. Dışarı çıkmaya bir yerlerim yemedi şu an. O kadar güzel ki. Hani bir şey vardır ya. Ay çok korkunç görünüyor ya. Yarın editlerken bunu altıma <laughs> edeceğim herhalde. Kar gören Antalyalı diye. Şu anda ben. Ne olur yarın böyle kalsın. Sabah kalktığımda erken kalkacağım. Yemin ederim eğer bak böyle kalsın. Yarın sabah 7'de kalkacağım. Belki daha erken dışarı çıkacağım. Hava ne olur böyle kalsın. Şu an <laughs> Çok heyecanlıyım ama. Coco Pops diyorum. İçinde <clears throat> süt falan var diyenlere söyleyeyim. Yok. Bir de onun yanında Hindistan cevizi sütü. İlk güzel şey, dün akşam televizyon geldi hediye olarak. Artık odamda televizyonum var. Artık burada daha fazla zaman geçirebilirim. Catfish izleyebilirim. <laughs> İkinci güzel şey, dün gece çektim zaten. Kar yağdı. Kar yağdı. Ve hala var. Ama çok esiyor. Ve şimdi şeyden korkuyorum. Bir dakika, şunun sesini biraz kısayım. Nasıl bisiklet süreceğim? O hiç aklıma gelmedi. İkincisi, kış ayakkabılarım abimin evinde kaldı. Spor ayakkabısıyla gideceğim ve biraz... Ama neyse, şu an dersim 11'de başlıyor. Saat daha 8.30. Yavaş yavaş yapayım. Hava daha hala karanlık ya. Biraz aydınlansın. Öyle şimdi biraz haber izledikten sonra hazırlanacağım. Üstümü giydim ama <laughs> değiştireceğim tekrar. Müthiş çoraplarım. Ama ciddi anlamda okula nasıl gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bisikletle kayar %100 düşeceğim ben. Mesela kafama bak yalnız. Fena. Görünmüyor da. Hayatımda ilk kez karda bisiklet süreceğim. Kışlık ayakkabım yok yanımda. O yüzden bunları giyiyorum. Aa, çok komik duruyor bu bere ya. Şimdi çıkacağım ama <laughs> o kadar komik görünüyorum ki. Görüyorum. Oha, ne düştü? <laughs> Adam görmeyi umut ediyordum ama büyük ihtimal plaklardan biri düştü.
Meant venue.
Venue. <laughs>
Oh, is that Dutch?
Yeah.
Oh, that's why. Okay.
And if you do it again, it will show your face.
Oh my god!
Shake it. Like to the left, right.
Shake shake, Shake
Like this.
Left,
No.
Like,
Ah.
No. This.
Oh yeah.
It's not working.
Say something.
Hi.
Oh.
No, if you want to put the camera, you need to do this.
Şu an kara girdim ve hala kar var. Almost.
Run away, run away.
Şimdi döndüm eve. Ah, çok müthiş bir fotoğraf çekimi yaptık. Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Saçım felaket oldu. Ah, müthişti. Çok eğlendim ya. Ben karı çok seviyorum. Sabah burada yürüdüm salak salak. Ama eriyor her şey. Maalesef. Neyse, şimdi okulda hiçbir şey yemedim. Sabah Coco Pops <laughs> yemiştim. O yüzden şimdi tatlı patates yapacağım. Galiba iki tane mi yapsam? Yetenek, yemin ediyorum. Bir tane yapıp yanına quinoa mı yapsam? Bir tane bundan, bir de yanına biraz quinoa yapacağım. Bir de biraz bezelyeyle falan karıştırırım galiba. Çok çok güzel hava. Çoraplarım falan ıpıslak şu an galiba. Fırını bir ısıtayım önce. Fırını ben sallıyorum bu arada. Hani bir tarife <laughs> falan bakmıyorum. 200 derecede birazcık ısıtıyorum. Şimdi bunu yıkayıp böyle patates kızartması gibi patates, elma dilim patates gibi doğrayacağım. Ondan sonra fırına koyacağım. O sırada ben bir su kaynatayım.
Inclusive, they're out, but I think actually
Bir tane de soğan dilimleyeceğim çünkü soğanı seviyorum. Tamam. Yağlamıyorum bu arada. Yağsız da güzel oluyor. Sadece biraz tuz koyuyorum. Bir de biraz baharat. Kekik falan. Yes. Tamam. Koyayım ya. Öyle gözüküyor, bu kez boyutlarını pek şey yapmadım ama olsun. Bir şey olmaz herhalde. Şimdi bunları fırına atıyorum. Hoşuma gidiyor o texture. Türkçesi ne? Türkiye'de çok pahalı ama ya. Neden öyle? Sebze bulyonu koyacağım. Bir tane yarım vardı. Onu içine atıyorum. <laughs> Çok eğlendim. Avokadoyla domatesi karışık. Yani guacamole gibi bir şey yapmaya karar verdim. Şimdi onu yapacağım. Saat 4 olmuş. Yani şimdi akşam yemeği gibi bir şey yiyip ondan sonra bir tane daha bir şey yesem. En son avokadoyu <laughs> salak Melisa. En son avokadonun çekirdeğini çıkarmaya çalışırken böyle bir vurdum. Elime vurdum yanlışlıkla. Ve izi var. Salak. Siz salak demeyin bana. Bu bıçaklaydı. O yüzden şu an dikkat etmem lazım. Bunu dedikten sonra elime yine şey yaparsam yemin ederim. Çıktı bak.
Bu kez zor olmadı. Müzik açsam. Müzik açasım geldi. O, bu avokado çok iyi yalnız. Of, çok iyi. Elim battı biraz. <laughs> Şu guacamole'nin içine koyacağım. Gurur kaynağım. Bakın. <laughs> Ciddi anlamda kamerayı nereye koyacağım bulamadım şu an. Böyle yapayım. Görünmüyor hala. Az kaldı zaten. Bitsin artık. Karıştırıyorum. Tatlı patatesler o kadar müthiş kokuyor ki. Karabiber. Şimdi tabağımı yıkadım. Fırındakiler oldu galiba. Şunu çok fena buharı çıkıyor. Aa, çok güzel. Bu şarkıyı çok seviyorum. Çok seviyorum. I got so high I did not recognize the fire burning in her eyes. I said goodbye too many times before. Yukarı çıkıyorum. Çıkıyorum. Biraz YouTube izleyeceğim. O sırada da yemeğimi yiyeceğim. Çok heyecanlıyım. Tadı o kadar güzel ki. Ev arkadaşım evde değil. Müthiş çoraplarım. Köpeği gezdirip gezdiremeyeceğimi sordu. Ben de şimdi tabii ki dedim. Ve o yüzden ayakkabılarımı giyip gideceğim. Saçlarım çok kötü ya. Anahtarı unutursam bittim zaten. Ucuz ve tadı güzel. Beğendim bunu. Normalde almayacaktım ama Coco Pops aldığım için. Burası çok karanlık. Bonnie. Bonnie. Dur tamam gidiyoruz tamam. Tamam. Tamam dur. Gidiyoruz. Şapka. Dur bebeğim. Şimdi köpeği gezdiriyorum. Çok hızlı gidiyor. Yollara düşsek başka olur kar. Hayır. Bonnie. O zaman <laughs> hayır dur. Yemesi gereken ekmekleri. Hayır Bonnie. <sighs> Kar. Bir dakika şunu bir çıkarayım. Odaklanamadım. Çıkaramadım <laughs> Bonnie dur. Ne diyordum? Odaklanamadım da. Bakın. Buz gibi. Yani çok soğuk değil aslında ama elim biraz üşüdü. Kulaklık biraz şey oldu ya.
Ay. <laughs> Sen ne yapıyorsun sen? Şimdi hemen tekrar dışarı çıktım. Bir süpermarkete gidiyorum, bir şeyler alacağım. Yanımda poşet getirmedim. Elimden gelince az şey almaya çalışacağım çünkü param yok. <laughs> Döndüm. Tekrar bunu aldım. Bir de canım nedense son zamanlarda konuşamadım. <laughs> Son zamanlarda aşırı kahve çekiyor ve Türkiye'deyken herhalde çok fazla içtiğimden olabilir. Bir tane şöyle çözülme kahve aldım. Ne kadar sık içerim bilmiyorum ama arada sırada canım çekiyor, hoşuma gidiyor tadı. Şarjım bitiyor. Birazdan su kaynatacağım ve kahve yapacağım. Şu an söylemeye utanıyorum ama şu lanet Candy Crush'a yine taktım. Kaç yıl önce çok iyi hatırlıyorum, bir saniye. Kaç yıl önce bilmiyorum. iPad'i ilk aldığım yıl Candy Crush daha yeni böyle şey oluyordu. O zaman o kadar çok oynuyordum ki. Sonra sildim bağımlılık yaptığı için, şimdi tekrar yükledim. Çünkü oyun oynamak istiyorum ya. Sıkılıyorum ben. Oyun oynamak istiyorum. İndirdim ve yine <laughs> bağımlılık yaptı biraz. Benim müthiş bir fotoğrafımı koydu. Neden? YouTube'da Mert Aktün diye biri var. Onu takip edin. <laughs> Bana bu müthiş arka planı gönderen gerçekten çok güzel. Mert Aktün, Alara Demirel. Profesör Alara kanalın adı. Ben oyunumu oynamaya devam ediyorum. <laughs> 2 Ocak'tan beri günlük tutuyorum böyle resim artı böyle yazı olarak. Ve bugün 13 Ocak. Ve bayağı iyi gidiyorum. Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> TED Talk falan izliyordum. Ondan sonra yanda bir tane canlı performans çıktı. İzleyeyim dedim ve inanılmazdı. Gerçekten çok iyi. Şimdi başka videolarını falan izliyorum ama Evrencan Gündüz çok iyi. Gerçekten çok iyi. Tam benim sevdiğim <laughs> tarzda müzikler hani coverlıyor. Bir de Melisa Karakurt diye bir kız da var. Şimdi onların ikisinin cover'ını dinliyorum ama gerçekten çok iyi.
Because you know I'm all about the bass, no trouble.
Gazete okudum yedi haber derdi
Bayıldım. Gerçekten ben bu çocuğu neden daha önce duymadım hiçbir yerde? Çok <laughs> iyi ya. Biraz şey oldu ama gerçekten çok iyi.
yasakladım bugün. Kaç öpücük olmuş inanamazsın. Aşkı hesapladım bugün. Geceyle tam 3 ay bir gün.
Çok iyi.